Herkese merhaba. Bu videomda Ben Tennyson'ın dönüşebildiği en güçlü on uzaylıyı sizler için derledim. Bu video fikrini yorumlardaki bir arkadaşımızdan aldım arkadaşlar. Sizlerin de böyle istekleriniz veya video fikirleriniz var ise bahsetmekten sakın çekinmeyin arkadaşlar. Belki de çekeceğim bir sonraki video sizin fikriniz olabilir. Neyse, daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Şimdi Ben tenin en güçlü on uzaylısını görelim.
I got a vision of winning, living like I'm a millionaire. Got a vision, I'm willing to do anything to get there. Man, I'm driven.
bir numara İnsanazor.
O yoldan mı öğrenmek istiyorsun? Ders bir. Tehlikeli uzaylılar benim gezegenimde iyi karşılanmaz.
İnsanazor Ben tenin en çok kullandığı uzaylılarından birisidir. Yarı insan yarı dinozor olan İnsanazor'un benim fiziksel olarak en güçlü formudur. Süper kas gücüyle birçok engelin üstesinden gelebilir. Ve boyu yaklaşık yirmi metre kadar uzayabilir. Ve Vilgax'la da göğüs göğüse çarpışmışlığı vardır. Güçlü olması ve benim de sevmemden ötürü İnsanazor'a listemde yer vermek istedim. Ve şunu da söylemek istiyorum, başta söylemeyi unuttum bu arada. Bu sıralamayı güç sırasına göre yapmıyorum. Sadece Ben tenin en güçlü on uzaylısını bu listeme koymak istedim. iki numara N R G.
Goodbye, Alan.
Enough, Kevin!
Let me go, Tennyson!
Um, no.
Uzaylı N R G'yi ilk defa Ultimate Alien serisinde görmüştük. Bu uzaylı radyasyonla besleniyor ve oldukça güçlü bir uzaylı. Emdiği radyasyon ölçüsünde büyüyebilir ve gezegenleri bile çok kolaylıkla yok edebilecek kudretli bir canlı bu. Kendisi radyasyondan beslendiği için etrafına da radyasyon yayıyor ve çevreye zarar veren bir canlı. Bu sebepten ötürü koruyucu kostümüyle görüyoruz onu. N R G yeterli enerjiyi emer ve tüketirse su altında nefes alabilir ve büyüyebilir. üç numara Clockwork.
Clockwork!
What have I told you about doing that in the house?
Sorry, Aunt Netley.
Bu karakter zamanı kontrol edebilen ve onu geriye veya ileriye sürükleyebilen mekanik bir uzaylıdır. Bu uzaylı zamanı kontrol edebildiği için oldukça güçlü bir uzaylıdır. Ve bu sebepten dolayı bu uzaylıyı listeme koydum. dört numara Waybig.
Bu dövüşe müdahale edemezsin.
Kim müdahale ediyor ki?
Waybig'in özelliği bildiğiniz gibi aşırı büyük olması. Waybig bu büyüklüğü sayesinde düşmanlarını kolayca alt edebiliyor. Ayrıca bu uzaylının gücü sadece büyüklüğü değil. Ayrıca güçlü bir enerji saldırısına sahip. Waybig'in zamanında Vilgax'ın ordularını da bozguna uğratmışlığı vardır. Waybig hakkında bildiğim tek şey onun aşırı güçlü olduğu. Ve bu konuda hemfikiriz büyük ihtimalle. beş numara Uzaylı X.
Uzaylı X.
Neden beş numaraya Uzaylı X'i koydum falan demeden önce arkadaşlar, videonun da başında söylediğim gibi eğer düzgünce dinlediyseniz bu sıralamaları güç sırasına göre yapmıyorum. Sadece bu videoda en güçlü on uzaylıyı derledim. Uzaylı X'in güçlerine gelecek olursak, Uzaylı X'in emin olduğum tek gücü her şeyi yapabilecek olması. Zamanı kontrol etme, yeni bir evren yaratma, yeni canlılar oluşturma, yoktan var etme. Uzaylı X'in yapabileceklerinin sınırı yok sanırsam. Ve büyük ihtimal ile, hatta ihtimal bile söz konusu değil, Uzaylı X Ben tenin dönüşümleri arasında en güçlü olanıdır kesin ve kesin olarak. altı numara Grave Attack. Grave Attack ilk defa Omniverse serisinde karşımıza çıkmıştı. Grave Attack yer çekimini kontrol edebilir ve kendi başına aslında bir gezegendir. Ayrıca kara delik de oluşturabiliyor. Ama bu oluşturduğu kara deliği pek kontrol edebildiği söylenemez. Bir bölümde kara delik oluşturmuşluğu var ama pek de kontrol edebiliyor gibi görünmüyordu. Ama bu tür bir şey yapabilmesi bile başlı başına gücünü kanıtlar derecesinde. Bu sebeplerden ötürü bu uzaylıya da listeme yerleştirdim. yedi numara Atomix.
Nuclear winner!
Atomix nükleer güce sahip çok güçlü bir uzaylıdır. Bu uzaylı atom kontrol yeteneğine sahip. Çevresindeki atomları kontrol edebilir ve genellikle enerji saldırıları yapmak için kullanır. Çevresindeki atomları kullanarak nükleer güç elde eder. Bu uzaylı aynı zamanda parçacık hızı ve özelliklerini de değiştirebilir. Bir bölümde yapay güneş yapmışlığı bile vardır. Ve böylesine güçlü bir uzaylıya listemde yer vermezsem olmazdı. sekiz numara Echo Echo. Echo Echo, Alien Force serisinde ilk defa karşımıza çıkan bir uzaylı. Bu uzaylının kendini kopyalayabilme özelliği var ve ağzından çok yüksek düzeyde sonik sesler çıkarıyor ve düşmanlarına dehşeti yaşatıyor. Echo Echo'nun gücünü belki de hafife alıyor olabilirsiniz. Ama bir bölümde Vilgax'ı bile kısa süreliğine yere sermişliği vardır. dokuz numara Gölge Hayalet. Gölge hayalet diğer canlıların içerisine girebilir ve onları kontrol edebilir. Görünmez olabilir ve şeffaf olarak tüm katı maddelerin içerisinden geçebilir. Omnitrix'ten kaçan ilk uzaylı gölge hayalettir. Gölge hayaletinin tek zayıf noktası güneştir. Bence diğer canlılar içerisine girip onları kontrol edebilme yeteneği oldukça güçlü bir yetenek. Bu sebepten gölge hayalete de listemde yer vermek istedim. on numara Parlak Taş.
Parlak taş değil. O hala Omnitrix'in içinde. Ben Sglite.
Parlak taş son derece dayanıklı kristalden yapılmış sirizyum bazlı bir canlıdır. Lazerler, elektrik, radyasyon gibi birçok enerjiyi vücuduna toplayıp karşısındaki düşmana yönlendirebiliyor ve enerji emebilir. Enerji emme kapasitesi şu anda bilinmiyor. Parlak taş aynı zamanda uçabiliyor ve bir bölümde Diagon'dan gelen enerjiyi bile emmişliği var. Bu saldırıya karşı koyabilmesi bile onun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim ve kendi video fikirleriniz de varsa yorumlarda yazarsanız mükemmel olur. Videoyu bitirmeden önce videoda like atarsanız, kanala da abone olursanız fevkaladenin de fevkinde olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.